Evet arkadaşlar, e, aracımız Sprinter, Mercedes Sprinter Euro beş motor toplayacağız. E, motorun buradaki sente ayarını göstereceğiz. E, aslında sente demeyelim de balans ayarını diyelim. Yaklaş böyle. Şöyle yaklaş. Şimdi buradaki bu dişliler, bunlar hepsi de avare dişlerdir. Yani bunlarda sente yok. Bu mazot pompasının, bu avaredir, bu avaredir, bu yağ pompası, bu grank. Bunlar da balans dişlileridir. Şimdi burada sadece bu ikisinde ayar var. Sente değil, ayar diyelim buna. Ee, pistonun bir ve dördüncü gözünü tepeye alarak üst ölü noktaya aldık. Sonra burada bir e, ayar işareti var. Şurada. Şöyle. Bak, kalem çiz, kalem ucu gibi çizik var. Bu çiziyi şurada içteki e, çiziye denk getiriyoruz. Bir içte var, bir dışta var. Biz içtekine denk getiriyoruz. Şöyle içte denk getirerek taktık biz bunu. Bir tane de burada var. Aynısı bu tarafta da var. Burada da gene çizgimizi içtekine denk getirdik. Sonra geldik buraya. Bu dişlerimizi oturttuğumuzda, bu dişleri buraya oturttuğumuzda bunlar konik olduğu için yerine oturduğunda bunlar ikinci dişe denk geliyor. Şu çizikler, şu çizgimiz dış çizgiye denk gelmiş oluyor. Bunları sıktığımızda, dişleri sıktığımızda buradaki balans ayarı bu kadardır. Sonraki diğer e, sentelerini de sırasıyla anlatacağız inşallah. Teşekkür.